Evet. Tüm İslam aleminin Ramazan bayramı kutlu olsun. İnşallah aynı zamanda iki bayram bir arada yaşıyoruz. Şanlıurfa'mızın kurtuluşu bugün. Tabii bir yandan da buruk bir sevincimiz var. Filistin'de ve Gazze'deki kardeşlerimize Allah yardımcıları olsun. Tabii işte bayram iyi geçmiyor. Aklımız onlarda, gönlümüz onlardan yana. Tüm esnafımızın ve İslam aleminin bayramını kutluyorum.
Bütün e, Ramazan bayramı bütün insanlığa ve e, Şanlıurfalılara hayırlı olmasını istiyorum. E, yeni seçimlerden çıktık. Seçimlerimiz Urfa hayırlı uğurlu olsun. İnsanlık adına yapılan bütün şeyler güzel olsun inşallah. Tüm İslam aleminin bayramını kutlarım. Sevgilerimi, saygılarımı sunarım.
Evet, biz e, Zahireciler Odası olarak Esnaf Sanatkarlar Odası'na bayramlaşmaya geldik. Buradaki bütün oda e, başkanlarımızla bayramlaştık. Fakat bu bayramlaşma bizim için sevinçli olmadı. Gazze'de yaşanan olaylardan dolayı, katliamdan dolayı buruk bir sevinç içerisindeyiz. Yine de tüm İslam alemine, Türkiye'mize hayırlara vesile olmasını diliyorum bayramın.
Bir de bugün iki bayramı birden yaşıyoruz başkanım, on bir Nisan.
Evet, bugün on bir Nisan Urfa'nın kurtuluşu da aynı zamanda bu bayramı da güzel bir coşkuyla kutlamamız gerekiyor ve o şekilde de kutluyoruz.
İlk başta Ramazan bayramımızı bütün ümmeti Muhammed'e mübarek olsun. Daha sonra da e, Urfa'nın kurtuluşu kutlu olsun. Bu kadar.